MAĞLUP OLACAKSINIZ. Mevlidi Nebi'yle mecusi şaştı. Taptıkları bin yıllık nar kül oldu. Save kurudu da Kisra yıkıldı. Parlak yıldız Yahudiye zül oldu. İkra emri geldiğinde gayipten ehli şirk hasmane kibre girdiler. Sümeyye ve Yasir şehadetinden galibiyet umar oldu gafiller. El-Emin beldeyi dar ettiniz de hicret edip dönüp fethetmedik mi? Hendek'te müşrikle birleştiniz de Hayber'de cizyeye hükmetmedik mi? Horlandık, taşlandık, vazgeçtik mi ki? Taif, Tebuk teslim alınmadı mı? Denizde yakılan o gemiler ki İspanya'yı Endülüs yapmadı mı? Kinlendiniz, bizim sayımız arttı. Allah'ı birleyen ırklar çoğaldı. Dini mübin bütün çağları sarstı. Zulme kaygı, mazluma güven saldı. Meydanlarda mağlup olacaksınız. Sömürünüz bitip gideceksiniz. Mustazaflara kul kalacaksınız. Yenilip, silinip biteceksiniz. Bunlar hayal değil. Bil mücahidim. Çağ kapatıp açtık. Zulmü kul yaptık. Mümin kal. Şüpheni sil mücahidim. Alem hakka gebe. Kalk. Doğrul artık. Öyle bir devlet kurulur bir bilsen, ne istismar kalır ne de mezalim. Arslan Yılmaz, orada er olabilsen, bundan öte sana daha ne lazım? Öyle bir devlet kurulur bir bilsen, ne istismar kalır ne de mezalim. Arslan Yılmaz, orada er olabilsen, bundan öte sana daha ne lazım? Arslan Yılmaz, 18.4.2024, Ataşehir, İstanbul.